Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Daha fazla bunun gibi video için de aşağıdan video benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Oyunun feci kastı, ne oldu orada ya? Ee, bu arada yeni e, bilgisayar alıyorum yakın zamanda. Ee, ne kadar yakın bilmiyorum ancak e, daha iyi videolar gelecek yani. Böyle yıllardır bu e, bilgisayarda <laughs> oynamaktan iyice sıkıntılarım oluyordu ve sonunda yeni bilgisayarım olacak gibi görünüyor. Şöyle e, generator'a geçelim. Biraz erken mi aldım ben bilmiyorum da neyse. E, dörtlü girdim. <clears throat> Bizim takım yeşilmiş. Şimdi sarıda üç kişi var. Sarı eğer yanlardan birindeyse sarıya gidelim diye düşünüyorum. Bence avantajlı olacaktır. Ee, burada e, ne kadar eşya alsam diye düşünüyorum. Blok kesinlikle almam lazım. Kılıç almayayım bu sefer. Tahta kılıç da zaten e, idare ederim. Şimdilik şöyle bir de bir balta alayım böyle. Belki tahta falan yapmışlardır diye. Birisi yatağı kaplıyor mu? Yünle kaplıyorlar. O zaman onlara bırakalım. Sarı şimdi orada. E, ortadan mı gitsek? Ortadan gidelim. Birisi yol yapmaya çalışmış biraz aslında da. Hmm. Şöyle biz de azıcık yukarıdan yapalım. Okey, geldik. Şimdi dokuz tane bloğum var. Ee, sarı kaplamamış gibi. Kırmızı da gidiyor. Hadi biz de gidelim. <laughs> Öyle bir, bir tık bir cross teaming gibi olmuş olacak aslında da. Haydi ben de bir gidiyorum şöyle. <laughs> Şansımı deneyeceğim diyecektim de var ya kırmızı. Var ya kırmızı. Kırmızı var ya, var ya arkadaşlar kırmızı. Kırmızı bizi şey yaptı. Bu adam ne yapıyor burada iki saattir? Şimdi ee, <clears throat> yatağı çok kaplamam gerek yok bence. Gelen zaten kırar bence. O yüzden ben e, blok alayım. Altınları biriktiriyorum. E, bir süre sonra şey alırım diye düşünüyorum da. Şuradan müzik ve seslerden birazcık çok az kız, kısmam lazım. Sarı orada, kırmızı orada. E, oyunculara falan bakıyorum şu anda. Bizim takımdan birisi ölmüş. Ha, gitmeye çalışıyor bizim takım. Kırmızı mı bize gidiyor şimdi? Ne yapıyor bu? Niye yukarı çıkıyor bu şimdi? Canım az. Anlamadım, neyse. Kırmızı elenmiş aslında ya. Ben de şöyle biraz bunları elesem şey ol- olabilir, bir final kill almış olabilirim. Neyse biraz uğra- uğraşmak istemiyorum. Bunlar endstone'la kaplamış. Biraz dert olacak. Benim T N T ihtiyacım olacak ya da e, başka kişilerin gelmesi lazım. Şimdi bu maviş ne yapıyor? Benle savaşacak gibi görünüyor.
Durumum biraz kötü. Adamın taş kılıcı var. Zırhı da, ha, zırhı yokmuş aslında da. Neyse bizim eleman geldi. Başkaları bize geliyor mu? Mavi sarıya gidiyor. Bakalım bir mavi kırarsa güzel olacak. Final kill'leri kasarım. Biraz böyle takım da olabilirdik böyle geçici süreliğine. Şimdi o zaman bir şey deneyeceğim. Buradan bir zümrüt gelsin de. İki tane zümrüt alıp hemen bir görünmezlik iksiri almayı düşünüyorum. Öyle e, sarıya giderim büyük ihtimalle. Mavi de olabilir aslında ancak e, sarı daha böyle <laughs> avlanası geldi böyle. Daha az kişiler falan yapıyor. Üç kişi. Aha yatağımız kırıldı. Nasıl oldu? Görünmez birisi. Şimdi öldürürüm. Adam iyi oynamıyor bence. O zaman şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Maviye gidiyoruz. O da gelsin. Güzel. İkimize geldi. Aldım böyle eşyaları. Demir, pat, çat. Şu ikisi e, görünmezliği de aldım. Buradan da bir golden apple alalım. Geri kalanı da blok. Şimdi e, bu biraz zor olacak. Hiçbir elmas geliştirmemiz de yok. Başka takımlar böyle iyi e, güncellemeler falan almıştır kesin. O ne yapıyor ya? Niye bu blok kırıyor ve bu adamla yine karşılaştık. Umarım öldürebilirim. Adamın zırhı var ama benim de var. Şimdi mavi tam karşıda mıydı? Neredeydi? Beni takip eden var mı bilmiyorum. Ben bir iteceğim bunu. Şimdiden ee, böyle gidelim. Umarım ayak izlerimi falan görmezler bu arada. Ve tuzakları yoktur. <laughs> Hadi. Kırdım. Tamamdır. Güzel. Ben bir şuralara bir yere saklanacağım bir süreliğine. Of. Var ya, iyi taktik yaptı. Neyse. Ee, iyi bir oyunda. Herkes zaten elenmiş. Bizim takım kazanır mı acaba ya? Onu biraz merak ediyorum da. Ee, bu arada bizim takım yeşil değil mi? Neyse. Ee, okey. Takımda sona kalan ben oldum herhalde. Bir yatak kırmayı başardım. Öyleyse e, sonraki tura geçelim. Ee, evet, oyunumuz da başladı. Bu server'ın şu özelliğini çok seviyorum bu arada. Dans etme özelliği. <laughs> Özellikle bu dans çok şey duruyor bence. Goofy deniliyor böyle. Şimdi herkes geldi mi? Oh, ben topladım galiba da neyse. Affola insanlar, affola gençler. Buradan şimdi ee, oh, kırmızıda iki kişi var. Oha, kırmızı yakınımızda mıdır acaba? Biz maviyiz. Aynen, yanlarımızda bir yerdedir galiba. O yüzden kırmızı kolay kırılır. Kırmızı bizim. Ancak kırmızı bize bir süre dert olmaz. O yüzden yeşile de girebiliriz belki. Ancak kırmızı daha iyi olur bence. Ben şöyle bir taktik yapacağım. Ee, altınlarla bir hem, hemen şey aldım böyle tahta. Biraz böyle bir kat yat, yatak kaplaması falan olsun. Gelenler böyle bari baltası olmadan kıramasınlar diye. Ee, bunlarla da bir şey alayım. Kazma alayım. Bir de bir baltam olsun. Ee, hemen gideceğim.
Takım chest'ine şimdilik bir şey koymamışlar. Ee, altınlarımı biriktirmeye şimdiden başlıyorum bir zırh için. Ee, çok azıcık da bir şey alacağım, blok. Şöyle aynen. Tamamdır. Ee, laptopun klavyesini kullanıyorum. O yüzden biraz zor oynuyorum. Ee, hızlı böyle bridge yapmak falan çalışınca biraz zor oluyor. Düşecek gibi <laughs> alıyorum her zaman. Şimdi yeşil ne yapıyor orada? Oraya gidiyor. Ee, kim çıktı ya oyundan bu arada? Sarı yok. Neden sarı yok ya? Harbiden sarı yok. Neyse on, onların base'inden bir item falan toplayabilirim belki. Burada isimler gidiyor. İki kırmızı onlar galiba ya da yeşil mi onlar? Oha, yeşil base bomboş. Ben o zaman diyorum ki bu fırsat bu fırsattır. Ben şöyle gideyim hemen. Easy. Yatağı kıralım. Yatağımız da duruyor zaten. Şimdi birileri var mı burada? Yokmuş. Neden yoklar? Ben şöyle biraz final kill toplayayım o zaman. Bence iyi bir fikir olur. Ee, hatta oyunun başından böyle diğer yatağı da kırabilirsem var ya, çok şey olacak şu an. Güzel olur. Bizim takım yüzde yüz kazanacaktır. Ee, olur. Şimdi yeşiller orada. Kırmızıya gidiyormuş. Ben biraz dezavantaj yapmış oldum sanki ama. Neyse, ben de yeşillerle bir ufacık bir takım falan mı olsam ki, şöyle bakınıyorum buradan da. Hmm. Yeşiller kırar ya sanki. Kırmızı yani iki kişi. Ben de onları gelmeyeyim. Ben biraz şey, yap- şey yapayım bence. Ee, şuradan zümrüt falan toplayayım diyeceğim de zümrütü bu adam toplamış galiba. Ee, bütün yeşiller orada mı ya harbiden? Bütün iki kişi, aa ölmüşler aslında. İki yeşil kalmış. Bakalım. Ee, iki, iki, ikisi de orada. Ben de o zaman şöyle alttan gideyim. Kırmızı öldü. Hadi. Kırıldı mı? Kırmızı. Aynen. <laughs> Ben şurada bekleyeceğim biraz. Çok bir piçlik yapacağım ama. Ah, bloğa takıldım baya. Öldün dostum, öldün. Burada bir şey yapamazsın. Tamamdır, öldü o. Bu birisi mi? Değilmiş. Diğer kişi nerede? Bizim yatağa falan gitmiyordur umarım. Bir şey kapatmamışlar aslında da. Yukarı çıktığını görmüştüm sanki. Yukarıda bir yerde mi? Aa, burası kapalıymış. Bu T N T'ler ha. Aha, kazandık. Bayağı jet gibi hızlı bir oyun oldu. Ee, iyi bir oyun denir miydi bilmiyorum. Çok hızlı <laughs> geçtiği için ancak kazandık nasıl olduysa. Ee, şöyle bir son tura da geçelim o zaman. Video o kadar şey olmasın. üç turluk iyi bir e, Bedwars videosu olsun. Evet, e, üçüncü turumuza geldik ve çok acayip bir map çıktı böyle. Hiç görmemiştim bunu galiba. Çok sevdim denilmez. Çok cafcaflı mı diyeyim? Pembemsi membemsi böyle. Sanki her yer böyle <laughs> şeker krallığı gibi Adventure Time'daki. Yine e, önceki turdaki taktiği yapsam bence güzel olur. E, tahta alıp böyle yatağı azıcık bir kat kaplamak. Başkaları kaplamıyorsa yani. Bu yünle mi kaplayacak? Bu elmasa gidiyor. Biz sarıyız. E, yeşil ve kırmızı galiba bizim yanlarımızdakiler.
Ben şöyle o zaman pat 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 yapayım. O, o ona tahtayı vereyim o zaman. O kaplayacak gibi. Ona attım. Tamamdır. Ee, bunlarla yine kazma balta alalım. Kazma balta eskiden hiç almıyordum ben. Ancak şimdiden e, fark ettim ki bayağı iyi bir taktikmiş. Tak tak aldım. Ee, Ender Chest nerede? Burada. O zaman bakalım etrafımıza. Ee, herkes eşit gibi. dört kişi herkes. Buradan e, o oraya gitmiş bizim adam. Yol yapmış. Biz de ona bir destek falan çıkalım o zaman mı diyeyim. Kırmızı var orada. Nasıl kaplamışlar görebilir miyim buradan acaba? Şimdi bizim adam oraya gidecek. Ben de aynı ona de- destek olsam daha iyi olur bence. Şöyle bir tık canım gitti ancak e, yenilenir. Ben de geldim dostum. Sen yol yapabilir misin? Acep. O ne yapıyor? Nereden yol yapacak? Ben yol yapayım bari. Ee, peki. <laughs> Adam benim yol yap- yapmamı istediğini sandım ancak öyle yapıyordu. Kendisi de yol yapmaya başladı. Ben de onu takip edeyim bari. Boşuna blok harcamayayım. Az çünkü bloğum. Ee, yünle kapatmışlar sadece sanki ya. Ve kimse bizi görmüyor. Oha, güzel. Tamamdır. Ben şöyle bir dalaşacağım arkadaşlar. Ee, kimse yok etrafta. Şöyle kır. Hadi. Kır dostum. Aynen. Şöyle bir twerk de yapalım. Haydi. Oh, neyse. O topladı. Benim çok ihtiyacım yoktu zaten. Bana geldi mi? Geldi aslında galiba. Yün. Ee, okey. Sarı bizim adam. Kimse bizim base'de değil galiba. O yüzden biraz şeyiz şu anda. <laughs> Base'imiz boş kaldı. Umarım kimse gelmez. Lan adam ne yaptı öyle ya? Tıkı tıkıt. Böyle beş yüz tane <laughs> blok aynı anda koydu öyle. Ee, yatağımızı yünle de azıcık kaplamışlar. Güzel. Ee, buradan nereye gitsek şimdi? Biz neyi kırdık ya? Kırmızı mı? Kırmızıyı kırdık. Kırmızı elenmiş. Ha. Mavi şimdi dert olabilir. Ya da mavi ve yeşil. Aynen. Tamam, bizim adam gidiyor. Güzel. İyi oynuyor gibi geldi. Böyle köprü yapma tekniği falan. Speed bridge de yapabiliyor. Mavi de onlarla uğraşırken biz de şöyle e, gideriz diye düşünüyorum. Yeşil elenmiş aslında da. Haydi eleyelim, bombanız umarım yoktur gençler. Uf, İkisi de bana daldı. Biraz canlarını azalttım ancak öleceğim diye düşünüyorum. Biri öldü. Hadi bu da öldürürsün. Öldü. Güzel. Ee, toplayacak var mı? Toplamayacakmış. Ben zırh hala olamıyorum. Neden olamıyorum bilmiyorum. Ee, takım sandıklarına koyan oluyor mu ya? Onları da arada bir kontrol ediyorum da. <laughs> Şimdi e, kim kaldı? Biz sarıyız. Mavi. Maviden birkaç kişi kalmış. Base'lerinde milerdir? Ortada mılardır? Ee, bizim base'e hiç gelen yok galiba ya. <laughs> Nedense gelseler şu an kırabilirler bence. Takımımız çok bir organize hareket etmiyor gibi geldi. Ee, bir kişiyle falan base'leri gidip kırıyoruz da. Şimdi bu yukarıdaki adamı öldürürüm, bombası yoksa. O şu alttaki o elmas kılıcı var. Aşağı atmam lazım. Hadi dostum biraz canını götür. Hadi o güzel şey yaptım. Ee, Emerald'da topladım. Emerald'lara ihtiyacım var mıdır bilmiyorum ancak. Şimdi diğer maviş nerede? Burada blok kırıldı gibi geldi sanki böyle ama. Ben ee, bir zırh olayım bence. Hala <laughs> deri zırhla, demir zırhla elmas kılıçları kesiyorum. O ne yapıyor? Bir şey yazıyor chat'e. Ne yazacak? Hadi gel falan mı diyor. Ortadalar. Tamamdır. Ee, o da gitsin. Ben bir item alacağım. Buradan koyalım. Buradan ne alsam? Görünmezlik ya da... Haydi aldım görünmezliği. Hiçbir güncellememiz, yani gelişmemiz yok bu arada. <laughs> Hiç elmas toplamadı bizim takım. Ben toplayabilirdim belki şu oraya giderken ancak yine de şey yapmak istemedim. Şimdi e, geri kalan Emerald'larla yani buradan toplarsam falan şey yapabilirim belki. Mavinin yerini öğrenebilirim de en tepeye mi çıktılar ya harbiden? Len üf. Şimdi iki zümrütmüş. Hadi şunu da bir toplayayım bari. Var mı burada? Yok. Aha. Kazandık. Bizim takım iyi oynuyor bence. Güzel. <laughs> Biz, biz de işte e, bir yatak kırmayı başardık. Her tur bir yatak kırdık, kırdık galiba. Ondan e, kötü turlar olmadığını düşünüyorum. Öyleyse videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, umarım kadar video beğenmişsinizdir. Daha fazla Bedwars için açılan video benim kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.